Merhaba arkadaşlar, ben Azar.
Ben
Bugün sizlerle Unturned oynuyoruz. İlk bölüm, yanımda Kaan var, bir de Mehmet var. Merhaba deyin.
bir dakika. Çok ses geliyor benden.
Tamam.
Kapatayım biraz.
Okey, kapat sen.
Arabanın benzin bitti, çaktırma.
Haberim yokmuş gibi şey. Ve
O askeriyeye geldik, gel in arabadan.
yine
Evet dur bir. Aa, oğlum araba gidiyor.
<laughs> Araba.
Senin üzerinde bir şey var mı?
Benim üzerimde mi? Bende bir meyve bıçağı var, bir de çanta var.
Selektör. Şuna saldırsana zombiye.
Saldırayım. Oo, bunun zırhı var.
Ya oğlum zırh işlemiyor. <laughs> Gel.
Benim 37 canım kaldı yalnız.
Benim %100.
Hop, Steam'i açtım yanlışlıkla. Arkadaşlar video kesilebilir. Kusura bakmayın yani. Ben de Cam Crack'le çekiyorum, en fazla 10 dakika.
Niye ben kendi çekiyor, Fraps'ı çekmiyor?
Fraps'ın ayarları çok zor diyorlar, o yüzden aslında Fraps var yüklü.
Yo.
Bilmiyorum, çekebilirim.
Gel. Oğlum 10 dakika çok kısa.
Bayağı kısa da onu... Abi ben öleceğim, 17 can yüzde.
Gel.
Cloud falan var mı?
Ne?
Cloud falan. 117 can var.
Bekle sen arkada dur biraz.
Tamam. Bıçağı sana vereyim istiyorsan.
Ver ver. Böyle zor oluyor çünkü.
Okey, attım.
Nerede?
Şurada.
Ha.
Abi arkandan zombi var. Arkadaşlar eşyamız vardı. Sizin için baştan başladık.
Aynen. Bayağı bir setliydik biz.
Aynen. Bu tarafta zombi var.
Bende testere vardı.
Bende bayağı şey vardı.
Gel. Sen evleri gezin diyeceğim de arkamda dur sen. Arkadan zombi geliyor.
Onu bir <coughs> fırlat. Şans buldum.
Onu hemen bir dakika, o ne? At bir yere bakayım.
Mermi verdi. Attım.
Ha, şans işe yaramaz o. Yarar da ben ne işe yaradığını bilmiyorum.
Aa, şurada bir zombi var. 2 dakika please. Ben şu kuleye tırmanacağım.
Sen orada dur, ben item getireceğim sana.
Tamam. Notu durum buldum lan. Arkadaşlar.
Oo, zombi sürüsü kovalıyor diyeceğim de. Yokmuş ki.
Abi kemiğimi kırdım.
Al işsiz misin oğlum sen? Zombi var mı aşağında?
Var. Geliyor bana doğru.
Ha gördüm. Dur hemen yukarı kaç, geliyorum ben oraya.
Arkadaşlar ben oyunu pek fazla bilmiyorum. Burada Kaan biliyor fazla olan. Emre biliyor ama Emre şu an yanımızda değil.
Lan. Lan oğlum. Ay var ya senin gibi.
İniyorum.
Gel gel. Bütün zombileri öldürdüm neredeyse. Zombi kalmadı pek.
Okey.
Şu yerdeki zombilerden nefret ediyorum abi. Vuramıyorum.
Aynen. Bir dakika, bana bir item falan lazım. Bandajı da renk. Sen de onlara, ben item'ı lootlamaya çalışacağım. Cat buldum.
Bize taktik verebilirsiniz oyunda.
Aynen.
Belki bilmediğimiz şey falan var.
Bant buldum.
Gel gel. Bandaj buldum.
Ha, neredesin?
Glow stick atacağım mecbur yere. Attım. Işığı görüyor musun?
Ha, tamam, gördüm. Gördüm gördüm gördüm.
Oradan dümdüz ileri gel. Aldım bandajı zaten ben de. Zoom'a gerek yok. Bu ne? Kask. Armor buldum.
O iyi. At bandajı.
Armor'u al. Niye alamıyorum lan? Ha bir dakika.
Okey, şu bandajladım.
Bir dakika. Her şeyi bıraktım.
Dürbün buldum.
Ha. Şu şeyi almak için sırf ha.
Dürbün buldum.
Ben zırh bul. Aa dürbünü bırak oğlum. Dürbün işe yaramıyor.
Olsun, ben uzağı görmeyi seviyorum.
Gel. Gel gel.
Şurada ne var? Ha, scope var. Yatağın üstünde bir şey yok.
Bandajı taktı mı kendine?
Taktım, %27 can oldu.
Kaç oldu?
27. 10 can arttırdı işte.
Gel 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 gel.
Şurada gesken var, aldım.
Ona al. Bende yer kalmadı. Benim dediklerimi al sen, gel peşime.
Okey. Zombi yok.
Var şu ileride var da.
Aynen, ileride o da. Oh, ayağım geçti.
Buradan bir şey alma.
Tamam.
Buradan gidelim ya.
Ev yapmak için bakayım.
Benzin şeyi full mü? Bak bakayım.
Full.
Gel. Araba bulalım bir tane de gidelim buradan.
O bizim arabayı alalım.
Ne?
O ilk.
Ha aynen bizim araba vardı gel. Neredeydi bizim araba? Şurada ileride olması lazım.
Bir dahaki bölümde ben de geleceğim.
Tamam.
Okey.
Gel.
Büyük bir ihtimal arka arkaya iki tane bölüm çekerim.
Aynen çekil.
Kanal çok boşladım.
Bir dakika.
Aha ok.
Enerjim azaldı. Gel ben.
Aynen.
Sen benzini bana versene. Şu glow stick'i al benzini. Ya da glow stick'i al ya da al. Ne olur ne olmaz al sen.
Okey, aldım.
Aynen full.
Ben çanta buldum direkt ya.
Aynen bana çanta lazım aslında da.
Aynen.
Ne yapıyorsun ya?
Of, çırılçıplak.
Ya mal mısın?
Okey, %25.
Oğlum yetmez bu, daha fullleyeceğiz biz bunu.
Aynen.
Bekle sen arabada dur ben. Ya da gel istiyorsan da. Sen bilirsin.
Geleyim abi, millet sıkılmasın. Glowstone yanma.
Ya da sen arabayı birazcık daha ileri çeksene diyecektim mi? Arabayı sen ileri çeksene.
Şeye doğru mu?
Şuraya çek, buraya çek.
Okey.
O sen de zenci yapmışsın.
Aynen. Zenci kardeşler 10.
Tamam, tamam.
Of ne çarptım be. Abi Fulle 48.
Yüzde kaç oldu? Peki. Arabaların benzin azalıyor.
Tamam. Yanaştırdım arabayı.
İyi ya, burası iyi. Kaç oldu? 73.
73. Full fullleyip gidelim.
Aynen fullleyeceğim zaten. Hatta yanına bir tane daha depo alacağım.
Çünkü silah lazım. Aynen.
Bir depo daha alacağım. O bir dakika.
İstiyorsan ben biraz daha lootlara bakayım mı?
Ne?
Lootlara.
Kaç oldu?
98.
98. Bir daha fullleyeceğiz.
Arkadaşlar kusura bakmayın, fazla konuşamıyorum. Burnum tıkalı.
Ha ha.
Aynen.
Tamam fullendi. Bekle. Arabayı ben kullanacağım.
Tamam ya.
F2'ye bas. F2'ye bas.
Of.
Arabadan inmeye gerek yok.
Biliyorum. Gece oluyor.
Dur bir dakika şu zombiyi öldüreyim de gideyim bari.
<laughs>
İçimde kalır. Bütün zombileri öldüreyim buradaki.
Ben de lootlara bakayım.
Şu anda Unturned'u kuruyor.
Kur ya, o kadar fazla bir şey yok. Bu gloves'ı atacağım ben ya.
Gel. Atma oğlum.
Okey, enerjim bitti, geliyor.
Ben arabadayım.
Uf, çok şekil duruyor.
Gel hızlı gel.
Enerjim bitti oğlum, bir bismillah bekle.
Setim çok çok güzel değil mi setim?
Aynen. Zıplayamıyorum ben. Hah. Gazla.
Şu an görmediğim için arkamı.
Aynen. Gel gel yapamıyoruz.
Bir kutu aldım değil mi ben? Bir dakika.
Aldın galiba.
Ne olsun ben bir daha bakayım. Evet almışım.
Bende şey var. NATO durum var.
Ne var?
NATO durum.
Görmem lazım da boş ver.
Şey böyle yok.
Sen fenerin var mı senin? Varsa açsana. Şuraya gidelim de bir bekle. Öldürelim şunu.
Glow stick atayım mı? Ben de indim arabana. Şöyle bir glow stick bulalım. Sen abi arkamda zombi var bir tane.
Kaç kaç. Arabaya atla hemen.
Atladım bas.
Lan araba patlayacak.
Kaç kaç kaç. Hiç hiç uğraşma.
Ezeyim mi hepsini?
Al ez ez.
Geberin lan. İn aşağı.
Tamam, repair şey bulmamız lazım.
Şuradaki pantolonu al. Vitamini alsana şuradaki.
Bir saniye.
Arkadan zombi geliyor.
Ay ay ay. Abi şu benimkini de öldürsen.
Al şu vitamini. Bir de şunu da al. Hadi yeme.
Yiyeyim, ne yapayım bunu, yiyeyim mi?
Şunu da al.
Aa, pantolon buldum.
Tamam işte ben de onu gösterdim sana. Şunu da al.
Giymeyeceğim ben.
Giy oğlum.
Giymeyeceğim.
Oraya gitmeyelim de.
Craft yapacağım.
Gel.
Çünkü canım az.
Oğlum bu araba patlayacak. Gel.
Bir saniye, iki tane rag yaptım, bir tane bandaj yapacağım.